Nerede?
Ya buradaydı, böyle duruyordu.
Ee nereye gitti? Ne oldu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben de burada duruyordum böyle.
Tamam çekil, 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 çekil. Çekil. Zeynep! Zeynep!
Kerem ne oluyor ya?
Yukarı çık. Masanın orada fener var. Git al. Git hadi.
Tamam.
Zeynep! Zeynep!
Kerem dikkat et.
Zeynep! Yok! Zeynep! Zeynep!
Tülin.
Şunu aç.
Tülin bir dakika. Bir dakika canım dur. Hastaneye götüreceğim tamam mı? Dur tamam. Bir şeyin var mı bakayım? Dur.
Beyefendi özür dilerim. İyi misiniz? Geçmiş olsun.
İyiyim, iyiyim tamam.
Ambulans polis çağır.
Hayır polis polis yok. Polis çağırma. Tamam tamam çekil.
Tülin derman değil mi?
Tülin. Tülin. Gel.
Gel abi gel. Ben götürürüm sizi hastaneye.
Tamam. Tamam.
Dur çantam.
Tamam.
Çantam.
Aldım aldım. Yavaş. Yavaş. Tamam kardeşim sağ ol. Yavaş. Araba çalışmıyor. Arkadaş bizi bırakacak herhalde. Bir şey yok hemen hastaneye gidiyoruz şimdi tamam. Sakin ol yavaş. Yavaş tamam canım. Yavaş yavaş. Tamam. Yavaş. Başına dikkat et.
Sesini duydum. Bana seslendi. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Söyle ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl bir şey yapmadın? Buradaydı.
Bilmiyorum Kerem. Buradaydı, duruyordu. Elimi bile sürmedim ben ona.
Nereye gitti? Söyle.
Melis! Buradaydı, burada gördün. Sen mi ittin?
Ben içmedim, ben bir şey yapmadım.
Peki ne diyeceğiz ha? Ha? İnsanlara ne diyeceğiz? Annesine ne diyeceğiz?
Bilmiyorum, arayalım bulalım, bilmiyorum.
Nesini bulacağız? Yok! Yok!
Bilmiyorum, ben hiçbir şey yapmadım ona.
Jale yok mu?
Dışarı çıktı.
Ee, Demet.
Efendim?
Ee, benimle bir şey konuşacaktın. Bir şey konuşacağım dedin.
Dedim. De Zeynep gelmedi daha.
Zeynep'le mi ilgili?
E, evet. Ya aslında hepimizle ilgili ama Zeynep de gelirse daha iyi olur.
Olur. Pekala.
Ee, bir şey içer misin?
Ee, varsa bir kahve içerim.
Kahve, tamam. Kahve.
Sade.
Melis, bak, bana bak, söyle ne yaptın? Ne derdin var bu kızla?
O kadar iş çevirdin arkasından. Bana mı geliyorsun şimdi? Bana mı geliyorsun?
Bak, bana bak. O kıza sen bir şey yaptıysan mahvederim seni, tamam mı? Mahvederim. Zeynep!
Hastayı siz mi getirdiniz?
Evet.
Peki bir yakın numarası varsa arayıp haber verelim. Böyle geçelim isterseniz. Ben yardımcı olayım. Şöyle geçelim.
Hastanın nesi var?
Trafik kazası, alnında yarası var.
Kafa travması olabilir. Genel tetkikleri yapalım.
Hemen.
Bir de tansiyon alalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Demet. Zeynep mi benimle konuşmanı istedi?
Yo, niye ki?
Yani benimle çalışmak istemiyor mu artık yani?
Ha yo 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 öyle bir şey değil.
Affedersin. Affedersin. Efendim?
Cihan Bey, iyi akşamlar. Gezi Hastanesi'nden arıyorum.
Buyurun.
Eşinizi biraz önce hastaneye getirdiler.
Neden, nesi var?
Bir kaza olmuş.
Tamam peki, hemen geliyorum. Teşekkürler. Benim hemen çıkmam lazım. Tülin hastanedeymiş.
Aa ne olmuş?
Ee, kaza yapmış. Ama önemli değil. Bir şey yokmuş.
Anladım. Ya Cihan ben ne desem bilemedim. Jale'ye haber vereyim mi? Gelelim mi biz?
Yok yok, gerek yok. Hmm, ben gideyim.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.